S25'e hoş geldiniz. Bugün sizinle ByTRMods ekibi tarafından geliştirilen ve hızla geliştirilmeye devam eden, uzun soluklu güncelleme desteğine sahip dev mod paketi olan S25'i inceleyeceğiz. Nedir bu S25? S25 stabilite bir yapıya sahip olup onlarca modu bir arada stabil bir şekilde sorunsuz çalıştırıyor. İçerisinde Türkiye ligleri bulunan S25 bunların yanına Yunanistan ve Azerbaycan Ligi'ni de ekliyor. Bu ligler çok yakında paketimize dahil olmakla beraber sizinle buluşacak. Kasma ve çökme sorunlarından çokça uzak 7/24 canlı destekle yardım alabileceğiniz ByTRMods ekibinin geliştirdiği S25 artık sizinle. Paket içeriğine gelecek olursak ByTRMods ekibi S25 ile içerikleri daha fazla arttırmakla beraber görsel anlamda çok daha fazla yeniliği de sizinle buluşturuyor. Daha öncesinde S24'e 2. ligi eklemiştik, bugün S25'e Nesine 3. ligi eklemekten gurur duyuyoruz. Nesine 1. 2. 3. ligi eklemekle beraber tam olarak 120 takımı oyuna sıfırdan ekledik ve bunun yanında yaklaşık olarak oyunumuza 4000'den fazla yeni oyuncu getirdik.
Eklediğimiz 2000 oyuncuya HD kalitede mini yüzler ekledik ve geri kalan 2000 oyuncunun mini yüzlerini de yeni güncellemede sizinle buluşturacağız. Bunun yanında eklediğimiz tüm oyuncuların genel bilgilerini gerçeğe uyarladık ve oyun içi yüzlerini ise gerçeğe en yakın hale getirdik. Eklediğimiz 120 takıma ev deplasman kaleci formaları olmak üzere 350 adet forma ekledik. Eklediğimiz bu formalar 2025 formaları olup gerçeğe en yakın halde tasarlandı ve lisanslandı. Alt ligleri eklemekle beraber 120 takımın teknik direktörlerini de ekledik ve bunların çoğuna en iyi kalitede mini yüzler ekleyip genel bilgileri olmak üzere oyun içi yüzlerini gerçeğe en yakın hale getirdik. Takım genel bilgilerini düzenledik ve takımların lig oluşumunu gruplara böldük. Nesine 2. Lig'deki 36 takımı 2 ayrı gruba, Nesine 3. Lig'deki 64 takımı 4 ayrı gruba böldük ve bunları gerçek Nesine alt ligleri gruplarına göre uyarladık. Eklediğimiz 120 takımın stadlarını gerçek stad isimleriyle adlandırıp mevcut stadları gerçeğe en yakın olan stadlarla değiştirdik. Bunların yanında 1. 2. ve 3. Lige yükselme play-off'larını da ekledik. 3. ve 2. Lig ayrıca 1. Lig takımları artık lig atlamak için play-off oynayacaklar. 1. Lig takımlarına yeni bayraklar, yeni atkılar ve yeni bannerler ekledik. Bunların yanında Ziraat Türkiye Kupası artık içerisinde hem Süper Lig takımlarını hem 1. Lig takımlarını hem de 2. Lig takımlarını barındırıyor. 3. Lig takımları ise gelen güncellemelerde Ziraat Türkiye Kupası'nda yer alacak. Ziraat Türkiye Kupası'na ve Süper Kupa'ya realizm kupalar ekledik. İçerisinde Ziraat Türkiye Kupası lisans, Serie A lisans, Trendyol 1. Lig, Turkcell Süper Kupa, Nesine 2. Lig, Nesine 3. Lig ve A Milli takımımız bulunan S25 2025 Süper Lig'i de bunların yanına ekliyor. Süper Lig takımlarına ve 1. Lig takımlarına gol müzikleri ekleyip 4 büyüklere tezahürat ve sahaya giriş müziklerini de ekledik ayrıca.
The former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player Stuart Robson. And we're very much looking forward to bringing you league action today. It's Galatasaray and they take on Fenerbahce.
Well, as always, I'm looking forward to this because both teams have strong aspects to their game. Both managers like to play attacking football, and we've got some good matchups all over the pitch.
Smith on the gantry, and we've got action from Super League for you today. It's Besiktas, and they face Fenerbahce.
Yeah, cheers, guys. Great to be here. I think it's important that both teams are focused from the off, though, and they start quickly. But I'd love to see some goals. Hopefully, I've not just cursed it.
And alongside me at the microphone is Stuart Robson. And we've got potentially exciting league action coming up on the menu for you. It's Trabzonspor and they take on Fenerbahce.
Well, it doesn't matter how good your players are or what formation they're playing in, you have to earn the right to play. And I'm sure that will have been reiterated by both managers.
Gol anonsları için de bir yama ekledik. Galatasaray ve Fenerbahçe için koreografi modunu da yamamıza dahil ettik. Bunun yanında 2025 Süper Lig Scoreboard yamasını yeniledik. Ayrıca Ziraat Türkiye Kupası ve Süper Kupa scoreboardları şu anda yamamızda yer almasa da çok yakında bunları da paketimize dahil edeceğiz. Saha içerisinde bulunan reklam panolarının sayılarını arttırdık ve 4 büyüklere özel reklam panoları ekledik. Bunun yanında Süper Lig'e özel reklam panolarını da unutmadık. Çok yakında 1. Lig için özel reklam panolarını da yamamıza dahil edeceğiz. Süper Lig'de bulunan oyunculara gerçek oyuncu yüzleri eklemekle beraber çok yakında sayılarını hızlıca artıracağız. Kariyer modu için gerçek sponsorlar ekledik ve bunların sayılarını hızlıca arttırmak için çalışıyoruz. Yamamızda burada sayamayacağım birçok mod bulunmakta. Ayrıca her güncellemede mod sayıları hızlıca artmakla kalmayacak, transfer ve kadro desteğimizi kesmeyeceğiz. Güncel kalmak için bizimle kalmayı unutmayın. Pakete sahip olmak için resmi web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. ByTRMods ekibi iyi oyunlar diler.